Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir bayan yelek modeli anlatacağım. Modelim e, tek olarak, tek desen olarak farklı. Diğer desenlerle birleşince çok farklı duruyor. Üç boyutlu bir model. E, değişik ya da farklı bir model arıyorsanız tam sizlik diye düşünüyorum. Hem de akıla e, yatan bir model. İlk deseni yaptıktan sonra ikinci deseni hemen e, anlayacaksınız. Hiç e, videoyu geri sarmanıza gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Evet, ip olarak bir ince ip kullanacağım arkadaşlar. Angora iple büyük bir parçada deneyeceğim. Size fikir olsun diye. Bir de şöyle elimde orta kalınlıkta örgü ipi var. Bununla deneyeceğim. üç numara şiş kullanacağım. E, modelimi anlatayım. Modelim yirmi beş ilmek ve katlarından oluşuyor. Yani iri bir desen. E, siz kendinize yelek e, yapmak isterseniz önleri üç desen bas, başlarsanız tam olur diye düşünüyorum. kırk kırk iki beden için. Evet, yirmi beş ilmek ve katları olarak başlarsınız. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız da o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Ben sizinle birlikte iki desen çalışacağım. iki desen için yirmi beş yirmi beş elli, başa ve sona birer ilmek koyacağım. Toplamda elli iki ilmek atarak başlayacağız inşallah. Şöyle ipimi kenara alayım. Evet, kolaylık olsun diye ben ilmeklerimi attım arkadaşlar. elli iki tane ilmek attım. Modelim lastik istemiyor arkadaşlar. E, altı böyle verev şekilde ilerliyor. Ama lastik de uygulayabilirsiniz. Evet, şöyle çevirdim. İlk sıra arka yüzü olduğu için şöyle ilk ilmeğimi düz örüyorum. Kalan diğer ilmeklerimi de sırayla ters örüyorum. Arka yüzden başlıyoruz zaten biliyorsunuz. İlmekleri attıktan sonra hazırlık olsun diye bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ters örerek sırayı tamamladım, çevirdim. Modelin birinci ön yüz sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. sekiz ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ne yaptık? Tekrar söyleyeyim. Kenar ilmekten sonra sekiz ilmek ters ördük. sekiz tersten sonra şöyle karşımda üç ilmek var. Sıradaki iki ilmeği şöyle örmeden sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeğin bu şekilde yönünü çevirip tekrar bu üç ilmeğimi sol şişime aktardım ve üçünü bir sağa doğru kesim yapıyorum. Şöyle şu şekilde girip üçünü bir düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir ters ördüm. Şimdi tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir örüyorum. sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, bir desenimizi tamamlamış olduk. İki desen arasında ara desenimiz yok. Direkt devam ediyoruz. sekiz tersten sonra yine sekiz tersle başlıyoruz diğer desen için. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tersten sonra ne yapıyoruz? Sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeğin şey, yerini bu şekilde yönünü çevirdim. Tekrar bu üç ilmeği sol şişime aktardım ve üçünü bir genişletip sağa doğru kesim yapıyorum. Şöyle. Üçünü bir ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Ortada bir tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. Tersten sonra bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir normal şekilde, yani düz örerek eksiltmemi yaptım. sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Son kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin birinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Ters örerek ilerleyeceğiz. Sadece bir tane bakın artırma yaptığımız yerlerde düz örmüş, ters örmüştük. Onları arka yüzden düz öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. Şöyle kenar ilmekten sonra üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ters ördükten sonra bakın burada bir artırma, bir ters, bir artırma yapmışım. Gördüğünüz gibi görüntüsü o. Tam ortadaki düz ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmekten sonra on iki ilmek ördüm, bir düz ördüm. Sonra ters örerek ilerliyorum. üç, yirmi beş ilmek olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet, yirmi üç ilmek ördüm. Ondan sonra bakın nasıl anlayacağım. Bu ilk ters sırasında karıştırabilirsiniz. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bakın bir artırma, bir örmüşüm, bir artırmam var. Tam ortadaki ilmeği hatırlarsanız ön yüzden ters örmüştük. O ters ördüğümüz ilmeği düz örüyoruz. Artırdığımız ilmek ters, diğeri ters, diğer artırdığım ilmek ters. Ve ters örerek sırayı tamamlıyorum. Son kenar ilmeği de düz örelim. Çevirdim. Modelimin ikinci ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir altta sekiz tane ters örmüştüm. Şimdi altı tane ters öreceğim. Kenar ilmekten sonra altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tersten sonra bakın burada eksiltme yapmışım. üç ilmeğim var karşımda. Yine ikisini örmeden sağ şişime aldım. Üçüncünün yönünü bu şekilde çevirip tekrar sol şişime aktarıyorum ilmeklerimi. Ve üçünü bir genişletip sağa doğru kesim yapıyorum. Üçünü bir düz örerek kestim. Bir alttaki artırdığım ilmek, onu düz örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Ortada ters ilmeğim var. Arka tarafta düz örmüştük hatırlarsanız, onu ters örüyorum. Sonra bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım. Bu ikisi yap, yaprak olacak. Yarım yaprak. Bir alttaki artırdığım ilmeğim düz. Bakın burada bir alt sırada ön yüzde eksiltme yapmışım. Şimdi üç ilmeğin üçünü bir düz olarak örüyorum. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir desenimizi tamamladık. Siz direkt geçiş yaparsanız on iki tane ters, sonra yine sağa doğru eksiltme yapacaksınız. Al, diğer desen için altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Karşımda üç ilmeğim var. İkisini örmeden sağ şişime aldım. Üçünün yönünü çevirip sağ şişime aldım ve sol şişime aktarıyorum. Üçünü bir sağa doğru düz olarak örüyorum. Sonrasında bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz. Ortada ters ilmeğim var, ters örüyorum. Karşımda bir alttaki artırdığım ilmek var. Onu düz örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Bakın eksiltme yapmışım burada. Şimdi yine üç ilmeğin üçünü bir örüyorum. Ve altı ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin ikinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde hep aynı şekilde öreceğiz. Ters örerek ilerleyeceğiz. Şöyle ilmeklerimi ters örüyorum. O düz ilmeklere gelince onları düz öreceğiz. Ortadaki düz ilmek artık karşımızda görünecek, bilirsiniz. Bakın buradaki ilmeğim. Kenar ilmekten sonra üç, altı, dokuz, on iki ilmek ördüm ve bir düz örüyorum. Böyle görüntüsünden de anlarsınız. Sonra ters örerek ilerliyorum. Yine sayayım. üç, düzden sonra üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet, yirmi beşinci düzmüş arkadaşlar. yirmi beşinci düz ördüm. Sonra ters örerek ilerliyorum. Bu tarafta düz ilmeğim yok sanırım. Evet, yok. Sadece o aradaki ortadaki ilmeklerimiz arka yüzden düz olacak. Evet, modelimin üçüncü ön yüz sırasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir altta altı tane ters örmüştüm. Şimdi dört tane örüyorum. Kenar ilmekten sonra dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Şöyle bakınca da anlıyorum arkadaşlar. Bakın eksiltme yaptım ilmek bu. Onun öncesinde iki ilmek kalasıya. Yine eksiltme yapacağım. iki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Üçüncünün yönünü çevirip tekrar sol şişime ilmeklerimi aktardım. Sağa doğru kesim yapıyorum. Genişletip ki yönü düzgün olsun. Üçünü bir düz olarak ördüm. Sonrasında iki düz daha örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm.
Bir doladım, iki düz örüyorum. Evet, yaprak deseni için ortada düz ilmeğin hem sağında hem solunda artırma yapacağız. Ortadaki ilmeğim ters, iki düz. Bakın ortadaki düz ilmeğe geldim. Hem öncesinde artırma yapıyorum, bir düz örüyorum. Artırma yapıyorum, iki düz örüyorum. Burada üç ilmeğin üçünü bir örüyorum. dört tane ters, bir, iki, üç, dört. Bir deseni tamamladım. Diğer desene geçtim. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine iki ilmeği örmeden aldım. Üçüncünün yönünü çevirip alıyorum ve sol şişime aktarıyorum. Sağa doğru üçünü bir düz olarak örüyorum. iki düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki düz. Bu artırdığımız ilmekler düze dönüşüyor arkadaşlar. Buradaki haroşaları da eksiltiyoruz üçer üçer. Şöyle üç ilmek örüyoruz. Buradan da üç ilmek örüyoruz. iki sağda iki solda eksilmiş oluyor. Ortadaki ilmeğim ters, iki düz, bir dola, bir düz, bir dola, iki düz. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir düz olarak ördüm. Kalan dört ilmeğimi ters, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin üçüncü ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim, arka yüzdeyim. Arka yüzde hep aynı şekilde öreceğiz. Kenar ilmekten sonra ne yapıyorduk? on iki ilmek ters, sonrası düz. yirmi beş ilmek ters. Galiba öyleydi. Bilirsiniz bakın. Hepsi ters olacak, düz ilmekler düz olacak. Sadece iki tane düzümüz var. Sırayı tamamlayalım. Evet, modelimin dördüncü ön yüz sırasındayım. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir altta dört ters örmüştük. Şimdi iki tane ters örüyoruz. iki iki azalıyor. bir, kenar ilmekten sonra iki ters ördüm. Yine karşımda üç ilmek var. Üçüncünün yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Üçünü bir. üç tane düz. bir, iki, üç. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. üç tane düz. bir, iki, üç. Bir ters, üç tane düz. bir, iki, üç. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. üç tane düz. bir, iki, üç. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir düz olarak ördüm.
İki tane ters, bir, iki. Bir desenimi tamamladım. Diğer desene geçiyorum. İki ters örüyorum. bir, iki. Evet, karşımda üç ilmek var. Üçüncünün yönünü yine çevireceğim. Ve sağa doğru kesim yapıyorum. Üçünü bir genişletip. üç tane düz. bir, iki, üç. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. üç düz. bir, iki, üç. Bir ters. üç tane düz. bir, iki, üç. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, üç tane düz. bir, iki, üç. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir düz olarak ördüm. iki ters, kenar ilmeğimi de örüp modelimin dördüncü ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Arka yüzde tersler ters, düzler düz örülecek. Sırayı tamamlayalım. Evet, modelimin arka yüzünü tamamladım, çevirdim. Beşinci ön yüzündeyiz. Son ön yüz arkadaşlar desenimizin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada kenar ilmekten sonra iki ilmeğim kaldı. Hadi bir öncesinde iki örüp yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi direkt kenar ilmekten sonra iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Üçüncü ilmeğin yönünü çevirip sol şişime aktarıyorum. Üçünü bir sağa doğru kesiyorum. Yani yan tarafta hiç ilmeğimiz kalmadı. Evet, hiç ilmek kalmayana kadar bu şekilde eksiltmemizi yaptık. Sonra dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir doladım, bir düz, bir doladım, dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Ortadaki ilmeğim ters, dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir örüyorum. Yine bakın ortada hiç ilmeğimiz kalmadı. Sırada yine üç ilmeğim var. Şöyle üçüncüsünün yönünü çevirip sağa doğru üçünü bir örüyorum. Şöyle bakın bu şekilde oldu. Sonra üç düz, bir, pardon dört düz, iki, üç, dört. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, dört düz, iki, üç, dört. Ortada ters ilmeğim var.
dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin son yani beşinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde yine haroşa, yani haroşa diyorum, ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzde ördüm. Toplamda arkalı önlü on sıra örmüş, ördü, örmüş olduk arkadaşlar. Yani bir desenimiz on sıradan oluşuyor. Bir desenimizi bitirdik. Şimdi ikinci desene geçeceğiz. Birinci ön yüz sırasından ne yaptıysak aynı işlem olacak. Ne yapmıştık? Şöyle kısaca hatırlayalım. Yanları bile desenli oluyor. Kenar ilmekten sonra sekiz tane ters örmüştük. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ters. sekiz tersten sonra sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Üçüncüyün yönünü çeviriyorum. Sol şişimi aktardım. Üçünü bir sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bakın ters öreceğim ilmek hep sabit. O değişmiyor. Gördüğünüz gibi yine karşımda ters ilmek var. Onu görünce, onu ters ördüğümü bilince diyorum ki doğru yapmışız. Tersten sonra ne yapıyoruz? Bir doladık. Bir düz ördük. Bir doladık. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir örüyorum. Üçünü bir ördüm. Sonra sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir desenimi tamamlamış oldum. Diğer desene geçiyorum. Bakın desenler artık ayrılıyor şöyle. Oradan da anlarsınız. Diğer sekiz tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tersten sonra iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Üçüncü yönünü çevirip sağ şişime sonra sol şişime aktarıyorum. Ve sağa doğru kesim yapıyorum üçünü bir. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir ters örüyorum. Bakın ters ilmeğime denk geldi. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki üç ilmeğin üçünü bir ördüm.
Evet. sekiz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı birinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Birinci ön yüz sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yaptık. Arkasında artık biliyorsunuz şöyle düz görünenleri düz, diğerlerini de ters öreceğiz. Böyle bu kısımlar haroşa, burada da iki yaprak yana doğru açılıyor. Ben bu desenimi de tamamlayayım arkadaşlar. Model tam açığa çıksın. Sonrasını size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci deseni de tamamladım. Çok hoş, çok güzel üç boyutlu bir model oluştu. Arkası da bu şekilde. Kalın iple bu şekilde durdu. Şimdi ince iple de göstereceğim. İnce iple de şöyle gri angora iple denedim, onu göstereyim bakın. Şöyle yere serince daha güzel duruyor sanki. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel, üç boyutlu harika bir model. Bayan yelek örmek isterseniz üç desen yeterli. Yanına bir de dokuz ilmek kenar patı ayarlarsanız ideal olur diye düşünüyorum dediğim gibi. Bu şekilde. Şöyle arkasına ip mi alsam? Böyle alt kısmı da bu şekilde gördüğünüz gibi çok hoş. üç desen çalıştım. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim iyice. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.